Selamlar herkese. Smite Rehber serimizin bu bölümünde Nox var. Roma mitinden menzilli sihir gücü tanrısı olan Nox, işlevsel, hasarı iyi ve mobil bir tanrı. Pasifi Gecenin Alevi. Kullandığı yetenek başına %3 ek olarak sihir gücü kazanıyor. Bu şurada 4 tane mum var. O mumlar işte artıyor. Şu an bende bir tanesi artmış çünkü daha demin bir yetenek kullandım. Mesela şuraya şöyle bir bunu atayım. Gördüğünüz gibi bir tane daha mum yandı. Bunu şöyle atıyorum. Bu da yandı işte. Bunu da attım. Bu da yandı. 4 mumu da yaktık. Yani şimdi ek olarak %12 sihir gücü var bende şu an. Düşman tarafından aldığımız hasarlar bu mumları birer birer sönmesine neden oluyor. Yani birer birer bu şeyimizi, etkimizi kaybediyoruz. Şimdi Neat'e vurayım. Bakın şimdi bana her vuruşunda bir tane mum gidiyor. Ben yetenek attıkça geri doluyor böyle ama yeniden tabii gidiyor. Birinci yeteneğimiz Gölge Kilidi. Rakip tanrıyı yere çakar, sakatlar ve zaman içinde hasar verir. Kitle kontrol yeseniz bile yetenek kapanmıyor. Bu yeteneğe odaklandığımız sırada hareket cezası yemiyoruz. Yani yine böyle, böyle bu hızla koşuyorsak bu hızla devam ediyoruz. Bunu şimdi Odin'de göstereyim. Şimdi Odin'i şöyle atıyorum. Yere sabitliyorum ve tık başına hasar veriyorum. Bu sırada da ben hareket cezası yemiyorum gördüğünüz gibi. Hareket edebiliyorum istediğim yere. İkinci yeteneğimiz Karanlığı Em. Belirlenen alanı susturur ve kısa süre sonra o alan patlayarak hasar veriyor oraya. Şöyle büyük bir alanımız var. 55 birimlik bir menzil var. Bunu buraya atıyorum mesela. İşte içeriye giren susturuluyor ve bir süre sonra o alan patlayıp hasar veriyorsunuz. Üçüncü yeteneğimiz Gölge Adımı. Nox ileri atılarak rakibe hasar veriyor. Yani şöyle ileri atıyorum ve içinden geçtiğim bütün rakiplere hasar veriyorum. Mesela burada iki tane rakibin içinden geçeceğim. İkisine de hasar vermiş oluyorum. Aynı zamanda bu yeteneği takım arkadaşlarımıza da atarak onların içine girmiş oluyoruz. Şöyle bakın mavi bir şekle bürünüyor. Bunu atıyorum ve bunun içindeyim şu an. Ve buraya geri çıkabiliyorum. Bu takım arkadaşımdan çıkarken de tabii hasar veriyorum o çıktığım alana. Dördüncü yeteneğimiz yani ultimiz Gece Terörü. Rakip tanrıya temas edince patlayan bir yetenek topu atıyoruz. Bunu şöyle bayağı uzun bir menzili var. Bu çarptığı yerde patlıyor yani o oraya hasar veriyor o alana. Böyle duvarların da dibine atabilirsiniz, oraya hasar verebilirsiniz veya işte önüne kim çıkarsa yani orada duruyor, öyle söyleyeyim. Verilen ilk hasarın ardından 5 saniye boyunca saniye başı hasar vermeye devam ediyorsunuz. Ve 5 saniye boyunca vurulan rakipler %40 size daha az hasar veriyor. Bunu da şöyle atayım Odin'e. Şöyle bir süre kitle kontrol yemeden bir süre sonra böyle atıyoruz. Hasar veriyoruz ve tık başına 5 saniye daha hasar verip yetenek sonlanıyor. Nox ile yapılacak combo 2-1 olur. Yani neden 1-2 değil? Neden önce sabitleyip sonra oraya susturma şeyi atmıyoruz? Çünkü birinci yeteneğimizi attıktan sonra diğer yetenekleri kullanamıyoruz. Elimiz dolu oluyor yani o sırada. Yani o yüzden önce 2'yi ardından hemen 1'i atmamız gerekiyor. Şu şekilde böyle.
Böylelikle hem rakibi o içeride susturuyoruz. Rakip kaçma skill'lerini vesaire atamıyor. Hem de birinci yeteneğimizi bu sayede daha kolay atıp hem o ikinci skillimizin patlama hasarını hem de birinci yeteneğimizin işte bütün hasarını rahatlıkla vurabiliyoruz. Veya ultiyi atmadan önce yine ikinci skillimizi de atabiliriz. Çünkü biz ultiyi atarken böyle bir bekleme oluyor. Böyle 1,5 saniye, 2 saniye sonra ultiyi atıyoruz anca. Yani rakip ona bakıp kaçabilir. Kaçma skillini falan kullanabilir. O yüzden hemen susturmayı atıp ultimizi onun üzerine atabiliriz. Nox'la pasif için de bir taktik söyleyeyim. Gayet basit aslında bu. Base'deyken, yani oyun başlarken veya işte ara sıra base'e gittiğinizde skill'lerinizi spamlayın. Zaten mananız falan hemen doluyor orada tabii ki. İşte böyle 1'i atın, 2'yi atın, 3'ü atın. Bunları böyle attıktan sonra pasifinizi fullleyin ve öyle gidin koridora, öyle savaşlara katılın. Ve bu arada 3. yeteneğimizin şöyle bir olayı da var. Biz takım arkadaşlarımıza 3. yeteneği atıp onların içine girebiliyoruz. Onlarla beraber hareket edebiliyoruz yani. Onların gittiği yere doğru gidebiliyoruz. Bu da şöyle bir şey. Mesela Athena'nın ultisi takım arkadaşlarına belirleyip haritanın herhangi bir yerindeki takım arkadaşlarını belirleyip oraya doğru atılan bir ulti. Yani biz bu üçüncü yeteneğimizi Athena'ya atarak onunla beraber oraya gidebiliyoruz. Aynı şekilde mesela Thor'un da ultisi böyle ışınlanma tarzı. Onunla da olur. Apollo'yla da olur. Arachne'yle de olur mesela. O da yukarı tavana çıkıp hızlı bir şekilde ilerleyip bir yere atlıyor. Arachne'ye de böyle girip içine onunla beraber seyahat edebiliyoruz. Evet, Nox hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.